Take a seat, you cannot stand it. All I know, the flow harder than a Scotch bunny. Don't try to study me, you cannot manage. This ain't what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon.
Yeni günden, yeni bölümden herkese merhabalar. 13. bölüme hepiniz hoş geldiniz. 13. bölüm vasıtasıyla buradan Bitlisli kardeşlerimize kucak dolusu sevgiler, saygılar. Bizi ilk defa izleyen dostlarımız varsa onlardan istirhamım kanala abone olmaları, videoları sonuna kadar izlemeleri, istedikleri takdirde beğeni veya hype puanı vermeleri olacaktır. Evet dostlar, 12. bölümün ardından yaklaşık 10 günlük bir ara geçti maalesef ki. 10 günlük aranın ardından 13. bölümle karşınızdayım. Az önce serimizdeki ilk Old Draki Box'ımızı aldık. Rift etkinliğiyle beraber. Rift etkinliği de inanılmaz güzel bir etkinlik. Şöyle söyleyeyim abi, musluk akmasa da damlıyor. Yani musluğun damlamasına yardımcı oluyor bizim için. İnanılmaz güzel bir olay. 2 günde 3 günde ortalama 10 emlik güzel bir şekilde katkısı var. Görev 13'ümüz MS Quest'imizi bu bölümde 7'ye deneyeceğiz. Umarım bizim için hayırlısı neyse olur. Yani <laughs> inşallah geçer. Bildiğiniz gibi upgrade serisi de ekledim artık serimiz içerisinde. Her bölümde minik minik ya da orta düzeyde upgrade'lerimiz olacak. Bu bölümde de upgrade'imiz var. Öyle söyleyeyim. Umarım güzel sonuçlarla yolumuza devam ederiz. Kaos'umuza girmiştik. Kaos'umuzdan da kırmızı kutumuzu aldık. Evet, seride gördüğünüz gibi 12 mavi, 85 yeşil, 23 kırmızı kutu kastık. Bunun dışında 11 Weapon Breaker'ımız var. Bir tane Old Draki Box'ımız var. Bir tane Raptor'umuz var. 11 tane Black Gem, 2 tane de Blue Gem'imiz var. Yani bizim 12 bölümde kastıklarımız bunlar. Ayrıyetten 42 tane de MS'ye girdik. 4 tane drop'umuz var. Buradan Jai Zeus nickli dostuma selam olsun. Kucak dolusu sevgiler saygılar. Tabii ki vazgeçilmezimiz Skywalkers Orhan. Orhan'a da kucak dolusu sevgiler saygılar. Afyok nickli dostumuza da kucak dolusu sevgiler saygılar. Yani bu durum beni inanılmaz mutlu ediyor dostlar. Oyun içerisinde gördüğünüz zaman çekinmeden yazabilirsiniz. Hepiniz seviliyorsunuz, öyle söyleyeyim, öyle bağlayayım daha doğrusu. Boş BDV'ye girdik. Abi damla damla soksam sana. Nickli arkadaş yine oradaydı. Ya kendisine yazdım. <laughs> Bana ban yok diyor. GM çarı mı acaba? Bakalım. <laughs> Ya bilmiyorum abi nasıl olacak bu durumlar. Ama şu an oyun içerisinde bir tık daha artık Cosper sayısı artmaya başladı. Hatta ilerleyen bölümlerde paylaşacağım abi. Gerekli müdahalenin yapılacağını da, yani yapıldığını da yapılacağını da ben düşünüyorum. Umarım oyun daha güzel, daha temiz, daha oynanabilir halde devam eder. 3 tür Draki'ye girdik. Gördüğünüz üzere bir tane Priest Shell aldık. Yani son zamanlarda artık Draki'den de ben drop alamıyorum. Düşün yani 12 bölüm gerçekleştirdik. Hadi 3-4 bölüm at. 8 bölümde 11 tane falan Weapon Breaker almışız. Videolarımız gün bazlı olmadığı için inanılmaz düşük bir oran bence. Yani her bölüm neredeyse bir hafta süreci kapsıyor.
Paylaştım. Yani her hafta bir tane Weapon Breaker çok çok az bana kalırsa. FT'ye tıklayacağız. Biliyorsunuz trollde kastığımız TS'lerimiz var. 10 tanesini 3M'e verdik. FT'mize girdik. Shorts'ta da paylaştım. FT girme taktiği falan filan diye. <laughs> Yani çok bu bazıları işte bazı arkadaşlar bunlar eski taktik. Bazıları demiş ki şansa girmişsin. Bazıları demiş ki boş yapma falan. Ya ben kendi bildiğim yöntemimi gösteriyorum. Bu yöntemle 10 defa tıklıyorsam 9'unda FT'ye giriyorum abi. FT'den çıkınca Forgotten Temple coin'imizle bir mavi kutumuzu aldık. Tabii ki FT'den de yeşil kutu geldi. Yaklaşık 10 M'lik farm atmış olduk. Bizim için güzel oldu. Delos'u arada yokluyorum. Şöyle yokluyorum. Hani herhangi birisini kesmeye çalışmıyorum tabii ki. Eğer Cosper değilse. 3 FT'sine girdikten sonra saat 3.30 civarında FT bitiyor biliyorsunuz. Sonrasında boş slot varsa nedir ne değildir bakıyorum. Boş slot varsa koyuyorum. Yoksa da abi çarı AFK bırakıp yatıyorum. Yine ara ara yoklamalarımız devam edecek. Boş gördüğümüz zaman yapıştıracağız. Sıkıntı yok. CZ'deyim. İnanılmaz şansıma denk geldi. Bu slot normalde boş olmaz biliyorsunuz. Elite Pride member'lar. Şöyle bir yaklaşık 1 saat, 1 saat 15 dakika boyunca farm attım. Onu da söyleyeyim. Bir tane Raptor'umuzu aldık. Güzel. Allah bereket versin. Fakat şöyle bir durum var. Hani bu attığı, bu omzumuzda top var ya. Top için attığı o zımbırtının ismi talismandı herhalde. Herhangi bir talisman düşüremedik. Tabii bu slot CZ'nin en gözde slotlarından birisi olduğu için karşı ırk da gelip burada farm atmak istiyor. Öyle olunca da tabii ki yani burada ben varım diyemiyorsun. <laughs> Çünkü kesiyorlar seni. Ya çok mücadele verdim. Hani tek kişi olduğu zaman beni kesmeye çalıştıkları zaman kaçtım. Daha sonrasında şu an görüyorsunuz bak Aphelios nickli arkadaş var. Telaffuzum doğrudur umarım. Yani o beni kovalıyor. Ben slota tekrar gidiyorum. Tekrar kovalıyor falan. Yani birkaç defa kesildim. Şu an için gücümüz de pek yok abi. Hani ben burada quest'i taksam da karşı taraftaki Priest'sa herhangi bir şey yapamayacağımı ben de biliyorum. Zaten sürekli malis yiyorum görüyorsunuz. Tabi burada bu farm atarken illaki bastığım SC'lerde oluyor. Ne basıyorum abi? SVSC basıyorum. Çünkü geniye de bırakamıyorum çarı. PC başındayım. O sebeple biraz da masrafım oluyor ama 1 saat 1 saat 15 dakika içerisinde bir Raptor'umuzu aldık. İki tane bir yeşil bir de mor SC'mizi aldık. Yani 300K desen 600K o var. 10M'de Raptor'a desen işte 10M 11M nakitle beraber 11M falan kastım. Sonrasında beni kestiler, darladılar. Çünkü adamların da bir amacı var. Farm atmaya çalışıyorlar. Senden güçlüyse masaya da yumruğunu vurunca ne yapıyor? Seni oradan uzaklaştırıyor. Ben de hemen CZ Bowl'la yol aldım. Şöyle çalı çırpının arasında <laughs> ne yapacağız abi? Dispatch'leri keseceğiz. Yani farm atmaya çalışıyorum bir şekilde. Tabii ki buradan herhangi bir şey alırım almam drop bazında. Alırsam çok güzel olur ama genellikle herhangi bir drop alamıyoruz. Şu an Z1'deyim. Z1'de de belli saatten sonra artık saat 4.30 civarında çok kişi kalmıyor. Özellikle bol kısmında çok kişi kalmıyor. O sebeple geziyorum sağa sola, işte görüyorsunuz bak Ulyesisler geldi kesmeye başladı. Yani şöyle bir şey var, ben hani dediğim gibi şu arkadaş var bak görüyorsun şimdi Cold Light diye.
Arkadaş geldi otur kalk yaptı. Diyor ki ben burada farm atacağım. Hani farm atıyorum. Bana bulaşmazsan sevinirim. Ben de otur kalk yapıyorum. <laughs> Gerçi oturunca kalkamıyoruz yani direkt yere yatıyoruz da. Gelip kesiyorlar, sıkıntı yok. Dediğim gibi herkesin bu oyunu oynama amacı var. Herkese saygım sonsuz. Ama 50 NP içinde böyle yapılmaması lazım. Azıcık hoşgörü. Bak şimdi kesiliyorum ya abi, tek yedim. <laughs> 4166 vurdu. Geçen bölümde de bahsetmiştim. Şöyle bir şey var yani bu durumdan ben biraz sıkıldım, tamam mı? Çünkü human kimse yok bolda. Ben varım sadece ya da bir iki kişi daha var. Hadi onlar light fit'i basıp kaçıyorlar. Benim amacım burada PK atacak gücüm yok. Ha şunu diyebilirsin. Abi senin gücün olacak ki hem PK atacaksın hem farm atacaksın. Yani o konuda da haklısınız ama benim gücüm yok. Ben burada sessiz sakin boyunca kimseye karışmadan farmımı atmaya çalışıyorum. Atabildiğim kadarıyla. Gelip kesiyorlar. Sürekli kesiyorlar. Dediğim gibi benim amacım burada farm atmaya çalışmak. Arkadaşların amacı NP kasmaya çalışmak ki bayağı da sağlam kasıyorlar zaten. O sebeple sürekli geldiler kestiler. Şöyle söyleyeyim, bir saat boyunca belki 20-30 defa beni kestiler. Ama ben vazgeçmiyorum. Yine sürekli gitmeye çalışacağım ve gidiyorum da. Beni yıldıramazsınız abi. Şimdi şöyle bir şey var. Tavşan etkinliğini biliyorsunuz değil mi? Bu tavşan etkinliğinden geçen bölümde de hafif bahsetmiştim. Lunar Mortar atıyor. Yaklaşık 1 GB civarındaymış. 3 tane Lunar Mortar parçasını birleştirdiğiniz zaman arkanıza pervane geliyor. O da moblara %3 atak fazladan verebiliyor musunuz? O sebeple onu düşürmeye çalışacağız. Bende 3 tane account var. Bütün accountlarla deniyorum abi. Sırf bu etkinlik için yeni çarlar da açtım. O sebeple deniyorum. Lunar Mortar düşürmeye çalışacağım. Serimize büyük katkısı olur. Buradan I Me nickli dostuma kucak dolusu sevgiler, saygılar. Yine JR'deyiz. Baktığınız zaman şu an herkes okçu asas. Sadece varıyor ben varım. Yine price'ımız yok bildiğiniz gibi. Yani Human tarafında sıkıntı bu. Bilmiyorum Karasu tarafında durumlar nasıl ama yani kazandıklarına göre illaki price'ları vardır diye düşünüyorum. Çünkü Deva'yı kesiyorlar. Deva'yı da price'sız biraz zor kesebilirsiniz derken yenildik. Bir blue bir de black gemimizi aldık. Şimdi ben ne yapıyorum abi, gördüğünüz gibi 80 level %42.67 çarımız Esland'dayım. Pot depolamaya çalışıyorum. Neden pot depolamaya çalışıyorum? Çünkü X kasacağız. Ya bir de şöyle bir durum var şimdi yorumlarda sürekli söylediğim gibi her türlü fikre, öneriye vesaire açığım abi. Aklınıza gelen bir şey varsa yazın. Murki almıştık yani 3 GB'yi tutmuştu, 1 GB'sini vermiştik, işte 200 M'lik borcumuz vardı. Hani bunun tasvip edilmeyen noktalarından biri olduğunu söylemiştiniz. Hani aldığımız çok aşırı miktarda fiyatlı bir item değil abi. O konuda anlaşalım. Şöyle bir şey var. Şimdi sıfırdan serisi yaparken 80'e kadar geliyorsun etkinliklerle vesaireyle artık neyse. Bunun dışında 80 level olduktan sonra artık neye ihtiyaç duyuyorsun abi? X kasmaya ihtiyaç duyuyorsun. Benim şu an yaptığım etkinliklerden gelen coinsler, paralar çar kasmaya başlayınca yetmiyor abi. Neden yetmiyor? Çünkü günlük olarak geniye hammer tüketiyorsun, pot tüketiyorsun, geniye tüketiyorsun. O sebeple bir tık borcun altına girilebilir diye düşünüyorum ben. Şöyle düşünün abi. Banka size gelip diyor ki faizsiz kredi vereceğiz. Alır mısınız, almaz mısınız? Şimdi elinizi vicdanınıza koyun. Öyle bir şey. Bizimki de o mantığa yakın ama ne yapacağız? Para kasmaya devam edip borcumuzu ödeyeceğiz. Yine bir JR'deyiz. Ya JR'lere günlük olarak giriyorum. Yani akşamları girebiliyorum. Sabahları şu an için giremiyorum. Bir tane yeşil gemimizi aldık. Daha sonra da Karuslar yine kestiler Deva'yı. Biz de buna bir bilek gem daha ekledik. Ve yolumuza bakıyoruz. Komedinikli dostumuza kucak dolusu sevgiler, saygılar. Abi kusuruma bakmayın, hani videolar haftada 2 video dedim. 12. ile 13. video arasında dediğim gibi 9-10 günlük bir süreç var. Bundan sonrası için daha da sıklaştırmaya çalışacağım videoları. Ama inanın içerik olarak gerçekten yoğun bir süreci sizlerle paylaşıyorum. O sebeple sekmeler, kaymalar olabiliyor, kusuruma bakmayın. Buradan Tuki Tuki nickli dostumuza kucak dolusu sevgiler, saygılar. Kendisi klan arkadaşım. Ya çok TS'ye katılamıyorum. Alttan selam vesaire veriyorum ama çok sohbet edemiyorum kendileriyle. Kusuruma bakmasınlar Goodfather klanı. Yine bir rift'ten ne aldık abi? Old Draki Supply Box'ımızı aldık. İkinci box'ımız hazır. Güzel. Şimdi son zamanlarda ben sürekli Draki yapıyorum. Her gün yapıyorum abi. Her gün inan her gün 3 hakkımı kullanıyorum. Emre Hoca'yla da girmeye çalışıyorum. Herhangi bir drop olmadığı zaman göstermiyorum. İşte 63 level çarım var. Onunla girdiğimde kesemediğim için onunla yapmıyorum. Ne yapıyoruz abi buradan? Şimdi Draki'den sürekli shell alıyoruz. Gördüğünüz gibi. Bir de geçen bir CZ'de farm atmıştık. Oradan da Cleaver'lar var. Bir tane MD'miz var. Bir de Raptor'umuz var. En son Elite Pride'dan aldığımız. Bunları upgradeleyeceğim. Hepsini artı 3'e kadar getirdim. Yine bildiğiniz gibi artı 5'e kadar yeşil boost'la basacağım. Yani upgrade scroll ile basacağım. Artı 5 olduktan sonra tabi olursa beyefendiler isterlerse ne yapacağız bunları? Artı 6 artı 7 yapacağız. Şu an için 4'e sallıyorum.
MD'mizi salladım. Gördüğünüz bak hani yeşil SC ile geçme ihtimali de geçme oranı da çok düşük. Anca hata kaza geçerse yolumuza devam edeceğiz boost'la. Şimdi MD'yi bir daha sallayacağım. Salladık. MD'miz artı 4 oldu. Raptor'umuz şu an 3. Hani arka arkaya yakarsam Raptor 4'e sallamayı düşünüyorum. Bu çanta orta düzey bir çanta bile değil. Öyle söyleyeyim. Upgrade için çok kötü bir çanta. Ama sıfırdan serisi için inanılmaz değerli çanta. Çünkü hepsini burada kendimiz kastık. Herhangi bir pazardan bir şey almadık boostlar dışında. Warrior donluğumuzu da salladık 4'e. Geçti mi? Bu da yandı. MD'yi 5'e salladım. Bu geçti mi? Geçti. Güzel. MD'miz 5 oldu. Çok cici. Hemen <laughs> ne yapıyoruz? Donluğu sallıyoruz. Yanar büyük ihtimal. Donluk yandı. Raptor'umuz var. Kırılma noktamız burası. Geçerse güzel olacak. Haydi. <laughs> Raptor'umuz yandı. Abi 4'e tam geçiremiyoruz ya. Raptor 4'e geçiremiyoruz ya. Böyle bir şey olamaz. Yönetim istifa ya. <laughs> Mesh donluğumuzu 5'e salladık. O da yandı. Cleaver'ı sallıyoruz. Geçer mi? Güzel. Ha, bari biriniz artı 7 olun da. Bari biriniz artı 7 olun da buz parasını çıkaralım be. Nankörler. Rogue göğüslükle yandı. MD'yi 6'ya sallayacaktık ki. Evet şey dolmuş. Basma hakkımız dolmuş. Yapacak bir şey yok. Hemen ne yaptım? Gördüğünüz gibi çantada da biraz para var. Bir tane Mirage aldım. Mirage'imiz güzel. Yanına ne yapacağım abi? Bir de destek olsun diye bir tane Raptor alacağım. Artı 6 51M. Yani item fiyatları da inanılmaz yükseldi. Hemen çantayı revize ettim. 2M'de param kaldı. Bir şey kalmadı. Donumuza kadar item aldık. En sona da quest'i koydum. Ya böyle durumda bu çanta yanarsa en son quest'e basacağım. Bu bölümün görevi zaten neydi? Quest'i 7'ye basmaktı. Eğer hepsini yakarsam quest'i 7'ye sallayacağım. Geçer mi geçmez mi bilmiyorum artık. Hayırlısı olsun. MD'miz artı 6'ya geçmedi. Şöyle bir iki preview yapalım yalandan. Çok yapmayacağım çünkü yani şöyle bir şey var aslında. Bazıları da diyor ki çok preview yaptığın zaman basma ihtimali yani geçme ihtimali azalıyor diyorlar. Onu da tam bilmiyorum. Zaten yandı. Cleaver'ımız da yandı.
Şöyle hurafeler, totemler. Yani ben şey yapıyorum basarken böyle hissetmeye çalışıyorum abi, anladın mı? Telepatik güçlerimi kullanmaya çalışıyorum. Hissetmeye çalışıyorum ama genelde hissedemiyoruz. Orası ayrı bir konu. Mirage'imizi bastık, artı 6 güzel. Şimdi glaive'lerimiz 7. Buradan bir tane 8 çıkarırsak 140 M falan herhalde bunlar. Pazarcıya falan satarsan 120-130 M civarında. 8 olursa çok güzel olur. Kar etmiş oluruz. İlki yandı zaten, gördünüz. Şimdi 6. slota koydum. Preview'leri atlıyorum. Sizi sıkmamak adına. Bu da yandı. Şimdi Mirage'imiz artı 6. Raptor'umuz artı 6 ve Quest'imiz artı 6. 7 diyecektim, Allah mı söyletti? <laughs> Ya Allah'ın işi gücü yok, bana Quest 7 diye mi söyletecek? Orası da var. Bütün evren birleşti. <laughs> Ne yaptı? Beni Quest'imin 7 olmasını istiyor gibi düşünmemiz biraz saçma olur. Mirage'imiz yandı biz bu arada konuşurken. Şimdi Raptor'umuz var abi. Raptor'u şöyle 3'e koyacağız. Koyalım. 2, 3, 2, 3, 8. Kaç yapar? 40 yapar. Olmadı. Şimdi koyamadık bak abi. Bir daha koyamadım. Valla 3'te durmasını istemiyor herhalde evren. Herkes birleşti. Raptor'umuzu salladık abi. Raptor'umuz Raptor 7 güzel. Raptor'un 7 olması güzel oldu bizim için. Eğer bu da yansaydı quest'imizi atacaktık. Belki quest'imiz 7 olacaktı, bilmiyorum. Ama Raptor'umuzun 7 olması güzel oldu. Yaklaşık 140-145 M civarında. Şöyle hemen sol alttan da size göstereyim. İki tane glaive yaktık. Tabi artı 7 olarak yaktığımız için çıkıyor. Artı 7 olmadığı zamanlar bunlar biliyorsunuz gözükmüyor abi sol altta. Ruler itemleri hariç. Şimdi şöyle bir besimizi de bastık. Poison ekledik. Hemen arkadaşımız yazdı. Kufi kafada nickli arkadaşımız yazdı. Bu fiyatları 132 M civarında. 135 teklif etti. Ben de 136'ya senindir dedim abi. Al bizi kurtar. Yani en azından bir 30-40 M'lik kar etmiş olalım. Raptor 7'mizi trade'de koyduk. Kufi kafada nickli dostumuza selamlar olsun. Raptor'umuza 136 M verdi. Paramız 138 M oldu. Yani kasamız 138 M oldu şu an. Hemen ardından BDV yapıştırdık fakat boş BDV. Win'imizi aldık çıktık. 3 tur Draki yaptım. Warrior'umla maalesef ki onda da bir tane shell aldık. Daha sonrasında şöyle bir BF'ye baktım. Genellikle saat 2 BF'sine çok girmiyorum. Şöyle bir boşluk buldum işte, BDV de boş BDV olunca kendim hemen bir Frost attım. Şöyle bir PK varmış. PK dönüyormuş. Ben de aradan yılanlayıp şu arkadaşları kesmeye çalışacağım. Baksana çok bir şey de vurmuyoruz abi. 300-400 falan vuruyoruz.
Bir de şöyle bir şey var. Karşıdaki kişinin kim olduğunu görmüyorsun abi burada. The Great Hero yazıyor. Görüyorsun değil mi? Nicklerini göremiyoruz. Ha, Z'den oynamaya çalışıyorum. Ya burada herhangi bir şey yapabilir miyim? Yapamam. Neticesinde zaten <laughs> yattık yani. <laughs> Sağlık olsun. Şimdi yine Rift'e girdim. 73 tane Javelin var. Son oda artık şöyle bir patlatalım. Nova'mızı atalım. Biliyorsunuz burada önemli olan son vuruş alabilmek. <laughs> Ay 27 tane birden geldi bak, gördün mü? Nova'yı indirdim, 73'tü. 27 tane geldi. 2 de kutudan geldi. 2-3 tane de. Bir yaklaşık 30 tane falan aldık. Güzel oldu. Son turda 30 tane Javelin'imizi cebimize koyduk. Biliyorsunuz 250 tane Old Draki Box, 357 Superior Draki Box alıyorsunuz. Ben tercihimi Old Draki Box'tan yana kullanıyorum. Arkadaşların eline koluna sağlık. Teşekkür ederiz. Buradan Evo Genna nikli dostumuza selamlar, saygılar, sevgiler. Evet abi, abone olmayanın çamaşır makinesi bozulsun. Herkes abone olsun, tamam mı? Yine bir JR'deyiz. Black Gem'imizi aldık. Yine price'ımız yok. JR'mizi kaybettik. Yine doğal olarak kaybettik. Şu an için bayağı bir JR'ye girdim aslında. Baktığınızda sadece bir tanesinde Deva'yı gördük. Onda da zaten PK'da kaybettik. 42'ye 24 herhalde, öyle hatırlıyorum. Netice olarak şundan bahsedeyim. Şöyle ifade edeyim. Uğraşıyorum. Uğraşmaya çalışıyorum. Umarım güzel şekilde ilerleyip güzel şekilde neticelendiririz abi. Öyle söyleyeyim. İki Black Gem'imizi aldık. Serideki 14. Black Gem'imiz olmuş oldu kasamıza gelen. Yine 3 turda 2'ye girdim. Abi hiçbir şey atmıyor. Yani hiçbir şey atmıyor. Bu çitin shell donluğu bana atsan faydası ne, atmasan faydası ne. Anca yakmalık olarak kullanıyorum. Sağlık olsun. BDV'deyiz. Bu BDV'de 4'e 4'üz. 4 vs 4'üz. Fakat karşı tarafta bir Cosper vardı. O sebeple bu BDV'mizde ziyan oldu. Maalesef ki. Kazanamadık. Arkadaş, partideki arkadaş da yabancıymış sanırım. İngilizce falan yazdı. Onunla biraz sohbet ettik işte chatten. Sağlık olsun. Hemen oradan eksiğimizi, gediğimizi ayarladık. Her şeyimizi toparladık. Titan'a geçeceğiz. Ya bu arkadaşlar hepsine selam olsun. Gerçekten çok uğraşıyorlar. WhatsApp grubunda da ekleyeyim zaten. Eks kasmak için inanılmaz uğraşıyorlar. Allah yardımcıları olsun. Buradan Royal Victory nickli dostumuza kucak dolusu sevgiler, saygılar. İsim biraz dikkat çekici. Ultra sıfırdan varıyor ya. O yüzden şey yapıyorlar, hani soruyorlar kanal mı var, YouTube, Twitch vesaire diye. Buyurun gelin izleyin videoları, hype'layın, beğenin vesaire vesaire.
Şu nick'e baksana. Şimdi bak. <laughs> Dur seni bulacağım. Liechtenstein Anhale. Nickli dostumuza selam olsun. Ben çok <laughs> telaffuzda zorlandım ama şöyle bir şey yapmam. Hecelemem falan gerekli. Gözlerinize sağlık abi. Cansınız. Ve JR'lere Price'da girmeye çalışacağım. Gireceğim. Toplu CC'miz yok. Belki ilerleyen zamanda açarız. Tabi açarsak serideki parayı oraya aktarıp da açmayız. Onu dıştan açıp JR'lere Price'da gireriz. Ama gireceğim ve şu an girdim gördüğünüz gibi. Bu arada tabii ki FT'den de yeşil kutumuzu aldık. Onu da ekstra belirteyim. Şu an JR'ye girdik ama yani şu an için toplu CC'miz vesairemiz açık değil. Yani şu an çulluk Price olarak ilerliyorum JR'de. Umarım milletten küfür vesaire yemem. Elime de bir tane yalandan dol aldım. Artı 3 yaptım. Onu taktık fakat Deva'yı göremeden bu JR'yi kaybettim. O sebeple bir tane bilek gemimiz geldi. Kaos'a girdim. Kaos'ta da sondan 3. olarak adaya veda ediyorum. Meşalemi söndürdüler. Arkasından hemen şöyle bir rift patlatıyoruz. Evet patlatıyoruz aşkım. 126 M paramız var görüyorsunuz ve üzerinde de 126 tane Jevel vardı. Kaç tane? 83 tane Jevel kastık ve 209 tane Jevel'le bu rift etkinliğini tamamlamış olduk. Efendim aşkım. Daha sonrasında yine 3 tur Draki'ye girdim. 3 tur Draki'de yine görevlerimizi tabii ki teslim edeceğiz. 8-9 M'lik eksimizi alacağız. Ve çantamızı açıp size ne göstereceğiz? Hiçbir şey gösteremeyeceğiz çünkü drop yok. Hiçbir şey atmadı maalesef. Teşekkür ederim. Yine tavşan etkinliğini dediğim gibi günlük olarak kovalıyorum. Şu an maksimum kapasitede yapmaya çalışıyorum. Dediğim gibi 3 account var. Hepsine yeni çarlar açtım. Sırf bu etkinlik için bir iki tane Lunar Mortar düşünmem lazım. Birazdan bebeğim şu an işim var. Şu an işim var aşkım bak. Maradon'da dolaşırken alttan geçen şutta arkadaş MD'ye evet koyabilirsin. Bebeğim şu an biraz sessiz olur musun? Koyabilirsin evet. Bana sormana gerek yok. Z7 Maradon'da gezerken şuttan bir yazı gördüm. Arkadaş MD'leri, arkadaşın iki tane MD7'si varmış. Bunları da 10M'den satacağım dedi. Hemen yazdım kendisine. İki tane MD'yi aldık. Karşılığında da 20M'imizi verdik. Aslında baktığınız zaman MD'ler 12-13M civarında. Bizim için güzel, mantıklı. Arkadaş upgrade yapmış. O sebeple bunlar elinde fazladan kalmış. O sebeple bunları ucuza verdi. Uğraşmamak için GB'yi de alıp siteye satacakmış. İki tane de busu varmış. 2M'den de onları aldık. Yani 24M'e baktığınızda 28,5 M'lik falan item almış olduk. Serimizin. Tamam dökülsün aşkım, bir şey olmaz. Bir GB paramız var. Bunlarla upgrade yapacağım. Neden upgrade yapacağım? Artık premium'un az bir süresi kaldı bitmesine. O sebeple unique item basacağım. Şöyle basacağım. 7-8 tane item dolduracağım. Bu itemleri de artık ne yapacağız? Tamam babacığım. Bu itemleri de upgrade yapıp oradan 2-3 tane artı 6 çıkarmaya çalışacağız ki Cebimize yani kasamıza para girsin. Buradan Salvatore Mundi nikli dostuma kucak dolusu sevgiler, saygılar. Sağ olsun Z3'te çok sıkıntı çektim. Z3'te çok sıkıntı çektim.
Ama içme.
Tamam bebeğim. Z3'te çok sıkıntı çektim. Ekran falan donmaya başladı. Çünkü Maradon inanılmaz kasıyor. O sebeple sağ olsun pazardan çekti. Ben de parasını ona verdim. Ellerine kollarına sağlık. Şimdi çantamız şu şekilde. Artık upgrade kısmına geçelim. Büyük upgrade bu abi benim için. 5 tane Hanguk Sword'umuz var. Bunlar 3M 4M civarında. Bir tane Voe'miz var. 2 tane de Dol'ümüz var. Biliyorsunuz zaten bu dolleri Price'da almıştım. Oradan basacağım. Artı 3'e kadar getirdim. Artı 3'e kadar zaten yanmıyor bildiğiniz gibi. Çiş mi yaptın? Tamam git anneye değiştirsin hadi. Hadi. 5. Hanguk'u salladım abi şu an. 7. slota koydum. Hanguk'umuz yandı. Evet 5'te 4 güzel. Oran güzel. Voe'den önce şeyi sallamak istedim. Dolü. Salladık, o da yandı. Abi 3'ten 4'e geçmiyor. Yemin ederim 3'ten 4'e geçmiyor ya. İkinci slota koyduk. İyi bu geçti. Voe'miz de artı 3. Bu da geçerse güzel olacak abi. Bastık. Yandı. Sağlık olsun. Şimdi 5 tane kaldı. Bunların hepsi artı 4. Artı 5'e deneyeceğim. İlkini salladık. Hanguk artı 5 mi? Yandı. Lan! <laughs> Ya niye yanarsın? Sen Hanguk'sun. Sen Hanguk'sun ya. Güle oynaya geçmen lazım abi. Zaten basma hakkında dolu. <laughs> Lanet olsun var ya. Neyse sinirden gülüyorum, çaktırma. Evet abi bu Hanguk'u salladım şu an artık. Yani inanılmaz kötü gidiyor. Bir tane artı 6 çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Neyse ilk Hanguk'umuz en azından artı 5. Artı olma şansı var yani. Yanmadı sonuçta. İkinciyi bastım abi. Bu da yandı. Vallahi helal olsun ya. Dolü salladım. Dol de yandı var. <laughs> Ya böyle bir şey olamaz ya. <laughs> 8 tane, tamam mı? 8 tane Unique'den bir tanesi artı 5 oldu ya. Heh, artı 6. Yani lütfettin abi. Anvil bize lütfettin ya. Vallahi sağ ol bak. Bir tane Hanguk'umuz artı 6 oldu. Onu 7'ye sallayacağım. Başka çıkışımız yok buradan. Yani 7'ye sallayacağım. Geçmezse ki geçmedi <laughs> gördüğünüz üzere. Quest'imizi sallayacağız abi. Yani şöyle bir artı 6'ya kadar çok güzel getirdik. Hiç trine kullanmadık. Artı 7'ye trinasız basarsak efsane olacak.
Bastık. Heyecan dorukta. Bastım ve 10 dakika boyunca bilgisayarın başına geçmedim. Çantamızı açtık, görüyorsunuz. Şöyle bir açıp kapatıyoruz belki. <laughs> Ona rol mü diyorlardı? Oyunu geri getirirler vesaire diye. Olmadı abi. Quest'imiz 7 olmadı maalesef. Olmasını çok isterdik. Ama artı 6 olana kadar da dediğim gibi çok masraf yapmadığım için. Üzgün müyüm? Üzgünüm. Neden üzgünüm biliyor musunuz? Yani bir GB paramız gitti. Üzerine quest'imiz de gitti. Ama bunlar bizim bir şeylerden vazgeçmemiz için asla ve asla sebep olamaz. Bir şeylerden vazgeçmemize. Ne kadar üzücü olsa da yani süreç olarak baktığınızda son kısma kadar gayet güzel geldik. Çünkü arada Raptor falan da basmıştık. Ama son kısım bizi biraz üzdü. Fakat dediğim gibi bu hiçbir şeye engel değil. Yani sıfırdan başladık. Bir basamak çıktık. Tekrar alt basamağa ineceğiz. Problem yok. 14. bölümde daha sağlam, daha sürprizli şekilde karşınıza geleceğim inşallah. Seviliyorsunuz. Beğenileri, hype puanlarını, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. 14. bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlar.